Şu anda İzmir'de Buca Göleti'nde yürüyoruz. Gökyüzü altın rengine bürünmüş, güneşin ışıkları yavaşça göletin yüzeyine dokunuyor. İzmir Buca'daki bu güzel gölet, hafif bir rüzgarın serinliğiyle dans eden yapraklarla çevrili. Kuşların şarkılarıyla dolu bu huzurlu ortamda suyun hafifçe kıpırdandığını duyuyorsun. Gökyüzü açık, hava temiz, etrafında ağaçlar yükseliyor, suyun üstünde nazikçe süzülen kuşlar var. Bu gölet sadece bir su birikintisi değil, aynı zamanda doğanın kucağında bir huzur noktası. Çocuklar burada oyunlar oynar, büyükler gölet kenarında yürüyüş yapar, gökyüzünde kuşlar dans eder. Burada her şey birbiriyle uyum içinde. Fakat zamanla gökyüzü değişmeye başladı. Gökyüzünde kara bulutlar toplanıyor, birdenbire sağanak yağmurlar başlıyor. İnsanların yıllardır doğaya verdiği zarar atmosferde büyük değişikliklere neden oluyor. Fosil yakıtların kullanımı, ormansızlaşma, kontrolsüz sanayi ve plastik atıklar hepsi dünya üzerinde bir iz bırakıyor. Atmosferin ısınmasıyla birlikte yağışlar daha dengesiz hale geliyor. Bir gün kuraklık yaşanırken ertesi gün şiddetli yağmurlar ve sellerle karşılaşıyoruz. Buca Göleti de bu değişimlerden nasibini alıyor. Aşırı yağmurlar bir anda gölde taşkınlara neden oluyor. Gökyüzündeki bulutlar aniden kara bir örtü gibi gölü kaplıyor ve şiddetli rüzgarlar ortaya çıkıyor. Sadece yağmur değil, bu sefer kasırgalar da gölette oluşuyor. Doğanın gücü korkutucu bir hal alıyor. Ama her şey bitmiş değil. Buca Göleti'nin huzuru bozulmuş olabilir ama bu sadece bir son değil. Aynı zamanda yeni bir başlangıç olabilir. Unutma, her fırtına ardında gökyüzüne tekrar açılır, güneş tekrar doğar. Artık bu yolculuğun bir parçasısın. Her adımın, her hareketin bu güzel gezegeni daha iyi bir yer yapacak. Geleceği koruma zamanı şimdi. Son zamanlarda Buca'da alışık olmadığımız bir şey yaşanıyor. Yağmur durmadan yağıyor ve artık bu yağmurlar sokaklarımızı dolduran sel sularına dönüşüyor. Hepimiz yağmur yağdığında denizi izlemeyi severiz, değil mi? Ama bu sefer işler farklı. Aşırı yağmurların ardından deniz Buca'ya doğru taşmaya başladı. Şehrimiz sular altında kalıyor. Bu yaşadığımız sel felaketi aslında sadece bir doğa olayı değil. Atmosferdeki sıcaklıkların artması deniz seviyelerinin yükselmesine neden oluyor ve bu yükselen deniz aşırı yağmurlarla birleştiğinde taşarak şehri sular altında bırakıyor.
Evler, yollar, parklar hepsi sular altında kalıyor. Bir anda tanıdığımız Buca bir su şehrine dönüşüyor. Ancak bunun nedenleri biziz. Fabrikalardan çıkan dumanlar, arabalarımızın egzozları, tüketim alışkanlıklarımız. Hepsi doğamıza zarar veriyor. Ama hala yapacağımız çok şey var. Doğamızı korumak, enerji tüketimimizi azaltmak ve geri dönüşüme önem vermek. Eğer şimdi harekete geçersek, gelecekte denizlerin taşmasını ve şehirlerimizin sular altında kalmasını önleyebiliriz. Hadi birlikte harekete geçelim. Çünkü doğa biz ona iyi davrandığımızda bize karşılık verir. Daha güzel, daha güvenli bir Buca için şimdi harekete geçelim.
VR4Climate İklim Değişikliğine Karşı Mücadele Projesi'nin çevrimiçi platformuna katılın. İklim değişikliğine karşı mücadelemize yardımcı olmak için lütfen www.vr4climate.org adresini ziyaret edin. Platformda proje duyurularını, eğitim fırsatlarını ve kampanyaları bulabilirsiniz. İklim değişikliğine karşı mücadele sizin katılımınızla mümkün.